Selam. Bugün ne yapıyoruz? Bugün şu görmüş olduğunuz minnoş hesabımı artık kasmaya başlıyorum. Şu görmüş <laughs> olduğunuz alan içinde artık yayın yapmaya başladım yine. Önceden böyle bir ara vermiştim. Şöyle bir ara vermiştim. Şimdi yine ne onun da yayın yapmaya başladım. Hatta video çekmiştim sabah.
And then we live.
Ama böyle ayarları iyi olmadığı için şimdi tekrar başladım. Yayın yaptım falan falan filan.
You messed with the wrong mom.
Bu map'te de şeyi öğrendim. Tikle Max girmiyorlarmış artık. Karışık karışıkmış. Onu öğrenmiş oldum.
It's all mine.
Tutturamıyorum. Böylece saçma sapan. Evet. Şunlara dönmek istemiştim. Her yer karışıveriyor ya saçma sapan. O yüzden. Ondan bitireydim. Ne darladı şey onları be. Belki de öldü. Bizim yükümüz yok. Topladı oralarda. Oo. Ben hala kutu vuracağım diye uğraşıyorum ama.
Mom never misses.
<laughs> Keşke onu yapmasaydım. Beni denemesen ne?
You messed with the wrong mom.
Keşke yanında arkadaşın olsaydı da ölseydin. Dip dibe de gezmiyorlar ki. Bizimki yine mi öldü? Öldürmüş. Çakalistan her şeyi topladı.
You messed with the wrong mom.
Gelmiyordu. Biraz can basayım cam cam. Buradayım ben. Hı. Çok güzel kapattın gerçekten. Var ya kaç seviye bu ya, nerelere atıyor böyle. Vurdurtturmayayım diye uğraşıyorum ben ya. Biraz dibine gireyim, yaklaşayım falan diye. Biraz zor oldu.
Hold on, gang.
Aman. Zaten minnoş hesap niye uğraştıysam bu kadar çok, değil mi? Bu Allah yan tarafım ne biçim Allah. Bunun yanı niye böyle gözüküyor? Yeni fark ettim biliyor musunuz? Bu yan tarafın fazlalığı.
I'm shoulder to the boulder.
<laughs> Tamam düzelttim. Ha orası şunun yüzünden olabilir. Ayarlarımı yeni yapıyorum lütfen. O yüzden. Böyle oldu.
Bak gireceğim artık. Evet. Onu yeni fark ettim. O işte köşede bir fazlalık olmuş.
Gotta get a hot start.
Küçük hesabımdaki bu karakterin hiçbirini kasmadım. Hep böyle görev mörev yaparken böyle bu kadar oldu kupaları. İki tane karakterim vardı ya. Gittim ya da bir takacağım geliyor. Ya şöyle gideyim o zaman. Açım çok kötü çünkü.
Hey, I got a job.
Allah! İsteyemedim şeyi. Nereye gitti? Hadi gülüm be.
Hey, I got a job to do.
Ay ay ay. Nerelere gideceğimi de sapıttım ki ben de. Şöyle yürüdüm oradan. Ama takım arkadaşım şu.
Show some respect.
Ben bittim buralarda. Tükendim, öldüm. 4 takım var. Ötekiler yukarı. Bak. İnşallah gitmez bu. İnşallah gitmez. Ölür bu. Bir şey varmış gibi koştu gitti. Çık şu. Eksi 3 yedim senin yüzünden.
Time to shoot and loot.
Milleti kaçıncı seviyeler denk gelir. Bana gele gele bir gel kendim gibi.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Bunların da bu hareketleri beni deli ediyor. Emojilerim çok güzel değil mi? Bu karakterle kutu alınmıyor ya. Abo bu ne? Ben şuraya gireyim.
I'm the leader of the gang.
Öleceğim yoksa. Korkuyorum her yerden biri çıkınca. Ay elimden kaydı gitti. Takım arkadaşım çok değişik bir çocuk. Gerçekten. Şuradan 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 gideceğim. Demiyorum.
Ya hadi ya artık vallahi 5 dakikada ben de susuyorum. Sustum sustum burama kadar geldi ama artık ya.
Bang. Ain't over.
Ya bu da mal gibi bakıyor orada ya. Onluk adama ne yapıyorsun ya? Şuradaki adama gitmiyor ya. Gerçek. Ya gerçekten. <laughs> Ya gerçekten çok bir şey demeyeceğim. Hadi, hadi bakalım bir şey demeyeceğim.
My fizzle is ready to sizzle. Mom never misses.
5 gram beyinle oyun oynayan biri denk gelmiş. 7. seviye.
Time to shoot and loot.
5 gram beyinle hiç kimse denk gelmediği için bu maçı 3. olarak bitirdik. Of, düşük kupada gerçekten oyun oynamak ne kadar zor.
Gotta get a hot start.
Ya oyun oynamak zor değil. Takım arkadaşlarım zor. Zor yani. Yani ara girdim çakalıstan oraya uyanık. Değil mi? Bak ya. Şuraya doğru gitmek istemiştim ya ben. İyi ki ben de girmedim oraya. Boş boşuna ölecektim. Onun takım arkadaşlar da orada bir şeyler açabiliyormuşum.
Oh, so you think you're tough, huh?
Ama biri daha vuruverseydi.
I'm gonna find you.
Aman yarabbim. Tek hesaplaşma daha iyi olmasının nedeni bu işte. Ah benim balım. Belki bir değişik değişik oynuyor. İşte ne yapacağım? Bu da oynamaz ki şimdi ben. Öleceğim. Çocuk. Beşinci de hiç olasım yok ya. Vallahi billahi şöyle yapayım da. Yapıştırdı bana ya. Vallahi. Ölecek. Ay çok salak. Ya 7. seviye denk geliyor da yani gerçekten. Kuş beyni gibi oyun oynadıkları için biraz tek hesaplaşma girecektim.
Come on, let's go, gang.
Ah olmadı.
Gotta get a hot start.
Gerçekten bu kadar ya.
Çiçek gibi bekliyor öyle ya.
My mind is clear.
<clears throat> Baş göz çocuk. Ya orada da adamlar vardı. Şurada şimdi ben arada kalırım kesin.
The gold arm gang never die.
Korkar gelmez belki.
Oh!
Allah'ım bütün değişik değişik şeyler bana mı denk gelir ya?
You got me. This time.
Bu da gitti. Ya of o
Time to shoot and loot.
<clears throat> kupa kasacağız diye giriyoruz burada. Sonra olanlar oluyor. Düşüp çıkıyor. Düşük hesabım. Ben hep tek hesaplaşmalı kasıyorum.
Time to turn and burn.
Yani düşük hesabım dedim. Düşük böyle karakterlerimi tek hesaplaşmalı. Böyle çift hesaplaşma. İnsan kafayı yer böyle ya. Bir daha destek atıverse alacağız da işte olmuyor.
No, just kidding.
El alem destek atıyor bana işte. Ben giriyorum ben de. El alem destek atıyor da öyle alıyor. O bizim kapıyı. Oğlum o adamın ultisini açtırmasın. E git adam da ötekilere gidecek. Senin yüzünden gidemiyorum. Yapacağım şimdi. Bizimkiler ulti açıyor hala. Oldu işte.
Mom never misses.
<laughs> Tamam.
Crime does pay.
Ah, son maçım. İnşallah ay alırız diyecektim inşallah.
Gold Arm gang never fails.
Neyse o zaman şimdilik videoyu sonlandırıyorum. Görüşürüz.